16 Mayıs Perşembe gününden herkese selamlar. Borsa İstanbul'da öyle bir dirençteyiz ki bu direnç geçilmesi halinde 352 dolarlara yürüyeceğiz. Orası da 11.300 seviyesi. Şu anda geçen hafta buraya bir temas halinde dokunduk ve buradan bir satış yiyip doji bir mumla kapatmıştık. Bu hafta yarın çok büyük olasılıkla kötü bir gelişme olmadığı sürece, ki veriler bunu gösteriyor ki mum bu şekilde çok güzel bir çekiç mumla devam ediyor. Alıcılı bir şekilde. Burayı geçersek 352 dolarlar yani bize 11.300 seviyelerini verecek. Okey. Her şey çok güzel, her şey 10 numara. Burada ekonomik takvim olsun, bizim genel enflasyon, makroekonomik olarak her şeyi konuşalım. Genel değerlendirmemizi yapacağız. Hisse senetlerini yine aynı şekilde konuşacağız. Aktaracağımız ne varsa aktaracağız. Öncelikle şöyle bir hacime geçelim. Bugün güzel bir hacim vardı. 154 milyarlık işlem hacmi vardı. İş yatırım, yatırım finansman, TEB yatırım, HSBC alıcıydı. Yine burada satanlarda Bank of America yine vardı 1,5 milyarla. Ardından Vakıf ve QNB de ona eşlik etti 500 ve 300 milyon dolarla, TL'lerle, her şeyimiz dolara bağladık. Burada yine iş yatırım ne aldı? Türk Hava Yolları aldı 3.3 milyarla. Ne sattı? Hemen ona bakalım. İş CTR sattı. Bank of peki ne aldı? Herhalde Bank of'ta muhtemelen Türk Hava Yolları satmıştır. Evet, Türk Hava Yolları yani baya baya bir satmış. Bunu karşılamak için iş yatırımda kendi ürünlerini satıp Türk Hava Yolları'na geçmiş muhtemelen. Tüpraş satmış, Koçol satmış, Frot olmuş, satmış, babaları satmış. Ne almış? İŞ CTR almış. O da tam tersi işlem yapmış. Akbank, Kardemir, Turkcell almış. Bank of'ta böyle bir işlem yapmış. Bu hafta peki en iyi getiriyi kim sağlamış? Başarı olanlara tebrik ediyorum. Ellerinde olanları tebrik ediyorum. SKYMD %46'lık bir getiri. UZERB, BRKO, Çelebi çok konuştuk. İHAS, PEKY, BJK AS yine aynı şekilde konuştuk. Nugyo, Başgaz, Balat gibi hisse senetleri güzel getiriler sağlamış diyelim. Şimdi ekonomik takvimde şöyle bir durum var. Altında dün enflasyon verisi vardı. Bugün de işsizlik verisini bekliyorduk. Çok çok kötü bir şey gelmedi. O yüzden altın tarafı şu an bir short squeeze tarafı devam ediyor. Yani bir baskı yapılıyor ama yükselişine devam edecek. Onu söyleyebilirim. Benim gördüğüm bu. Yapı olarak şu şekilde haftalık kapanışında gayet güzel bir mumla kapanıyor. Burada 2420 seviyeleri evet direnç ama atağını bulacak ve buradaki dikdörtgeni de kırıp bir üst banda geçeceğini ben düşünüyorum. Gümüş sormuş yine Halil Bey. Gümüşteki durumda aynı şekilde, hatta gümüşün daha hızlı bir şekilde burada golden paket seviyesini geçip takır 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 36 dolarlara doğru gideceğini ben düşünüyorum. Çok büyük şeyler var. Ne var? Yani çok büyük bir burada çanak yapısı var. Kaç senelik bakalım şöyle baktığımızda yine 1980'den gelen bir çanak yapısı. Bakın 30 sene. Yani burayı artık dolduruyoruz ve buradan büyük bir yükseliş bekliyoruz. Tamam mı? Hani olur olmaz. Tabii ki sizin Kendiniz de araştırın bulun ama yapı olarak bu şu an buna hazır. Yani bu bir senede olur, 2 senede olur, fark etmez. İlk etap 50 dolarlar, 49 dolarlar, sonrasında buranın kırılımıyla birlikte bu büyük devasa çanağı da fiyatlayıp gümüş olması gereken yerlere gideceğini biz söyleyelim, burada konuşalım. Zaten birkaç yıldır da herhalde konuşuyoruz. Borsa İstanbul bugün %1,59 ile kapattı. 10.319 seviyesinde çok güzel bir alım geldi. Buna değineceğiz. Buralara geleceğiz. Burada trade mantığını konuştuk. 269 puanlardayız. CDS olarak çok düşük. Gayet güzel. Her şey 10 numara. Yine kapalı çarşıda çok büyük bir makas aralığı yok. 32.10 dolara satıp 32.18 17 dolarlara yani dolar alabiliyorsunuz TL'lere. Gayet iyi. Yine ons altında da herhangi bir sıkışma ya da altın gram altınlarda herhangi bir problem yok. Burada Nisan ayı verisi geldi. Bu Nisan ayısı yani M2 para arzımız bizim. Geçen aya istinaden, yani Nisan ayının Mart ayına istinaden 300 milyar TL biz para enjekte etmişiz iç piyasamıza. Bu da bize aslında enflasyon en büyük öncü göstergesi oluyor. Ne kadar para arz edersek, ne kadar bir şeyin arzı artarsa o kadar çok değeri düşüyor. Bizim paramızın da yine aynı şekilde değeri düşmeye devam edeceğini gösteren bir tablo olduğunu varsayabiliriz. Bu şekilde devam ediyor. Bugün Merkez Bankası yurt içi yerleşiklerin ve yurt dışı yerleşiklerin alım ve satımlarını paylaştı. Devlet içi borçlanmalar falan. Hisse senetleri konusunda stok anlamında 40 milyar doları geçtiler. Hisse senetlerini işte bu geçen haftanın verisi, her hafta şu 10 Mayıs şu haftanın verisi. Burada da yine 84 milyon 85 milyona yakın bir alım yaptılar. Geçen hafta da alım yapmışlardı. Şu an için alımdalar. Pek büyük bir problem yok bu tarafta da. Yani burada takas verileri yabancının bir şekilde artırıyor. Ama biliyorsunuz işte %75-80 takas oranlarından biz %25'lere 27'lere düştük. Oradan işte şu an bir %40 takas gözüküyor yabancının Borsa İstanbul'un içerisinde. O da zaten yaklaşık %10'u falan QNB Finans Bank'tadır. Onun da zaten <laughs> fiili dolaşım oranı 0,0 bilmem kaç. Yani borsaya kote bile değil neredeyse o derece. Bunu da öyle bir eş bir bilgi olarak geçelim. Yine altın tarafında, yani bu tarafta Borsa İstanbul tarafında makroekonomik olarak bize her şeyi destekliyor. Yani para arz edilmiş bir şekilde enflasyon devam edecek yüksekliğine ve burada Borsa İstanbul'da bir şekilde enflasyonu biliyorsunuz seviyor. Burada altın tarafında yine ABD'nin emisyonu var. Burada bilanço olarak yine bunlar da 362 353 yani 9 milyar dolar kadar bir imhayı yine piyasadan para çekmişler. Bunlar da enflasyonu düşürmek için paraları imha etmeye çalışıyor. Tabii ki bunun kredi ve işte başka yolları da var. Bunları da izlememiz gerekiyor ama ya dolar tarafı çok iyiye gitmiyor. Maden tarafı çok iyiye gidiyor. Altın tarafı da artık bu yıllardır sürmüş olduğu o büyük devasa çanağını kırıp büyük yükselişlerine gebe olduğunu bize her şekilde gösteriyor makroekonomik olarak. Evet, bu kadar konuşmamız herhalde yeterli. Burada bugünkü sektörlerde aracı kurum, sigorta, emekli, savunma ve destek hizmet vardı. Kim negatifti? Tasarruf finansman, gıda parakendeciliği, dayanıklı tüketim, kağıt ve ürünler, spor hisse senetleri kötü bir şekildeydi. Sektörleri daha doğrusu. BIST 100'de en iyi getiriyi şu an için %10'la İşGO, Turex geçen konuştuk, beğenmiş olduğunu söyledik. Çelebi'yi yine konuştuk, güzel beğenmiş olduğunu söyledik. EGPRO bugün <clears throat> mali verisini vermiş vergi. Twitter'da da paylaştık. O da oradan bir güzel bir getiri sağlamış. Zaten ileriki seviyelerde iyi yerlere geleceğini umduğumuz ama daha güzel düzeltmeler yaşarsa bizi daha cezbedecek bir yapısı olduğunda her zaman dile getiriyoruz. ODAŞ'ı yine aynı şekilde arkadaşlar. Dün videoda da anlattık bir şekilde. Yani alıp satıyoruz sonuç itibariyle. Hani çok böyle paylaşım yapmayı sevmiyorum aslına bakarsanız. Yanlış bir durum olmasın diye ama Orge işte ODAŞ bunları bir şekilde size anlatmaya çalışıyorum. Yani burada pozitif uyumsuzluklarla tabii bunlar olur olmaz. Onlar da sizin tek elinizde, sizin teknik bilginize dayanarak bunları yorumlarsınız. Ona göre alım satım yaparsınız. Yatırım tavsiyesi değildir diyerek devam edelim. Burada nerede kalmıştık bize? Evet. Bu şekilde Aygaz yine aynı şekilde ucuzlukta devam ediyor. Galata Wind işte Norveç Varlık Fonu'nun dahi işte para yatırdığı güzel bir şirket. Burada bir golden paket seviyesi var. Orayı geçmesi gerekiyor. Sinika yine çok ucuz kalmış holdinglerden bir tanesi. Yatırımları güzel. İleriki seviyelerde iyi işler yapacak. Anadolu Sigorta 3 haneli rakama geçti. Biliyorsunuz 20 küsürlü seviyelerden buralara getirdik. Gayet iyi bir şekilde bizi taşıdı aslına bakarsanız. Burada yine bilişim sektörüne herhalde biraz para girmiş. O da tabii ki çok büyük bir düşüş yaptı. Bir tepki oynuyor olduğunu söyleyebiliriz. Durumlar bu şekilde. Evet. Peki negatif tarafta kim varmış? Agrot, Litva, o da büyük yükselmişti. Safkar, Ege Gübre, AKMGY, Eskom, Getsa, Arena gibi hisse senetleri varmış. Yeni iş ilişkilerinde bugün 16 Mayıs itibariyle Kuzeyboru ve Rubenis varmış. Bu da %5 cirosunu artırmış. Kuzeyboru'da %4'e yakın bir ciro artışı yaşamış. Dün video yaptık ama herhalde yeni iş ilişkilere bakmadık mı? Burada Kontür'ün %33 oranında cirosunu artıran bir yeni iş ilişkisi açıklamış. Burada yine Genil açıklamış. %21'e yakın cirosunu artırdığı bir yeni iş ilişkisi. Gesan'da yine %4'e O da geçen günün şeyiymiş, onu konuşmuşuzdur zaten. Evet, böyle takip ediyoruz. Piyasayı da seviyoruz açıkçası. Bunları takip etmek yani bizim hayatımız olmuş artık. Siz de bunları seve seve yapıyorsanız buralar sizin yeriniz. Yine burada MSCI World tarafında ETF'imizde gayet pozitif, iyi bir şekilde devam ediyor şu an için. ABD piyasa, burada işte VIX Korku Endeksi var S&P 500'ün. O da gayet ılıman, yani her şey güzel, korku yok piyasada, gayet iyi. Bizim faizlerimiz aşağı çekiliyor. Yine swaplarımız da düşmüş, Londra swaplarımız. Bu da tabii ki TL'yi olumlu yönde etkiliyor. Yine tahviller burada hafif bir artışa geçmiş. Herhalde biraz tahvil çıkışı olmuş. O biraz küçük bir negatif sayılabilir. Böyle böyle takip ediyoruz arkadaşlar. Evet, Borsa İstanbul'daki yapımıza gelelim. Şöyle günlük açalım bunu isterseniz. Evet. Şimdi biz burada bir destek direnç pozisyonu izliyorduk. Buraya kadar gelmişti. Sonra bir yükseliş geldi. Salı günü akabinde akşam satıcılı bir şekilde kaldı. Yeniden doji bıraktı. Burada artık piyasayı böyle testere olarak kesiliyor. Burada düşen trendi kırdı. Şöyle kısa vadede açacak olursak çok daha rahat göreceğiz. Evet. Burada kırdı. Sonrasında şimdi tekrar geldik bu dirence. Bu direnç üçüncü temas. Eğer kırılırsa ve zaten dolar bazında biz bu seviyede olduğumuz için buralar kırılacak ve biz gerçekten 350 dolarlara, o hayal gibi gözüken, benim de aslında çok büyük beklentilerimin olmadığı yerlere doğru koşuyor olabiliriz. Onun da altından bir çizgi çekelim. Gayet iyi. Eğer tekrardan bu bir düzeltme isterse buralar ya da buralara doğru bir düşüş olma olasılığı da tabii ki her zaman var. Burası mevcut piyasalar ama haftalığı da çok güzel kapatıyoruz. Bunu da söylemeden geçmeyin. Evet. Durumlar bu şekilde. <clears throat> Şimdi Ereğli Demirçelik'e bakalım. Burada bir düzeltme hareketi, burada bir ayı tuzağı, sonrasında bir yükseliş ve burada golden paket seviyesinin altına iniyor muyuz acaba derken tekrardan pozitif kapattı 45.60'da güzel bir kapanış. Buranın üstünde olması bizi daha iyi seviyelere getirecek yerler olduğunu bize gösteriyor. Burada yukarı seviye 47.30, aşağıda 45.50 seviyesi destek. Buraların altına kapanmadığı sürece bu range seviyesinde izleyebiliriz. Ereğli Demirçelik pozitif. Kocaer Çelik akşam saatlerinde yine bir bedelsiz SPK'ya başvurusu gelmiş. Evet. Burada açtığımızda %239 iç kaynaklardan bedelsiz bölünme istiyor. Tabii ki fonların daha çok girmesi için lot sayısının artması gerekiyor. Lot sayısı arttıkça da fonlar, yabancı yatırımcı daha iyi bir şekilde hisse senedine girme potansiyeli görüyor. Çünkü onların paraları çok yüksek. Girdiğinde tabii tahta sallanıyor, olmuyor yani arkadaşlar. Bu da Aslında hiçbir şey fark etmiyor ama karlılık açısından daha çok kişiye temas edebilmesi için önemli bir şey. Bu şekilde bedelsiz olması da benim için çok çok pozitif. Buradaki destek bölgemiz vardı. Buralarda işte aşağı doğru satışlar, yukarı doğru alışlar, ortada kalışlar, yani Kocaer Çelik'te bir testere piyasası sürüyor. Böyle bir yapı, sonrasında durum bu. Şuranın altında kalmasa daha iyi. Yani 58 üstüne atsak daha iyi. Ama zaten uzun ve orta vadede zaten düşündüğümüz için herhangi bir alan bizim için fark etmiyor. O yüzden çok netiz. Yani şuralara da gelse mutluyuz. Buralara da gelse mutluyuz. Ne kadar çok böyle güzel bir yönetilen şirket olursa o kadar da lot toplarsak bizim için tabii ki daha iyi. Durum bu şekilde. ODAŞ'ta kısa vadede işte paylaşım yapmıştık. Dün de konuştuk videoda ve bugün de geldi. Hani çok büyük şeyler mi? Tabii ki değil. Yani %4 benim için günlük manada çok iyi. Yani benim için çok iyi. Çünkü bunu aylık vadede alabiliyorsunuz. Herhangi bir faize veya başka bir şeye yatırdım. Burada bir pozitif uyumsuzluk görmüştük. Buradan da bunu aldı. Ha bunun değeri bu mu? Tabii ki değil. Yani bunun buraların kırılıp burada tak 11.45 sonrasında 15'e doğru bir atak gösterme olasılığı var. Ve bunu da yapmasını umuyorum. Yine burada dolar bazında da 4 tane burada temas taban olmuş artık. Buraların kırılıp acilen buradaki düşen trende kırılıp burada yine 0.70 sente doğru bir atak yaşamasını istiyoruz. O 0.70 sent ne yapar? Çok mu ileri gittik acaba? 32,30 çarpı 0.70. Yani 22 küsürler falan. <laughs> Büyük gelebilir. Biraz da zor bir hissedir ODAŞ. Bayağı da yormuştur yatırımcısını ama olmayacak diye hiçbir şey yok arkadaşlar. Evet. Durum bu. Bu yapıdan buraya doğru tekrar bir sürüş. Hatta buranın da kırılıp daha yüksek seviyelere doğru hedeflemesini bekleriz. Orge yine sevdiğimiz bir hisse senedi. Orge'ye şöyle bugün Twitter'da da işte dün attık, bugün dün yine konuştuk. Twitter'da da işte bir arkadaş yorum yazmış, hani gelsene olur zaten, hani çok kötü. Kötü falan değil arkadaşlar. Mesela eğer izlerse kendisi de eğer. Şimdi şöyle bir durum var. Bakın Orge bir burada çıkıyor. Sonrasında böyle bir yükseliş, tamam mı? Arz olduktan sonra. Sonrasında 2013'te buradan bir düşüyor. Hop kaç dolardan? 2 dolardan 0.13 sente. Ve akabinde buradan kımıl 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 yatırımcısını artık öldüre öldüre bitire bitire böyle böyle bir yükseliş. Şimdi daha yeni şu pozisyonu geçmişiz, tamam mı? Orge'de. Yani olaylar bence Orge tarafında bence yeni başlıyor. Burası bir milat yeri ve bu başlangıçtan sonra en azından bakın en azından bence Orge tarafında şöyle yapsak. Şunu da şuraya koysak. Az çizeyim istiyorum ama 13-14 dolarlar hedefi olması lazım. Tabi burada bir kaç yıllık bir, yani hiç yoksa bir <clears throat> 2013, 2024, 11 yıllık bir marj var. Tabi bunun buraya gelmesi belki 11 yılı da alabilir ama bizim için fark etmiyor. İzlememiz gerekiyor. Takip etmemiz gerekiyor. Sevdiğimiz güzel, piyasa değeri ucuz, iskontolu, devamlı yeni iç ilişkileri açıklayan güzel bir taahhüt şirketi. Bu yüzden de takip edip beğeniyoruz. Bu şekilde de devam ediyoruz. Ben Orge'nin benim hiç canımı sıktığını bilmiyorum. Ben bu şekilde bakıyorum. Tabii sizin bir malı nereden aldığınıza bağlı. Bunlar da çok çok önemli şeyler. Sayas'a baktığımızda Sayas'ta yine beğendiğimiz bir hisse senedi. İleriki seviyelerde iyi yerlere geleceğini düşündüğümüz. Burada bir gizli pozitif uyumsuzluk var. Bunu konuştuk ama bu iyi bir hacim henüz getirmedi ve getirmesini umuyoruz. Umarım bu da getirecek. En azından burada 2.39, 2.36 dolarlara. Sonrasında artık bu düşen trendin kırılıp bir şekilde artık yerini bulmasını istiyoruz. Tabi bunun için şuraları da okuyabilir mi? Okuyabilir arkadaşlar. Bunun garantisini size kimse veremez. Göltaş'ta burada biliyorsunuz ikili tepe sonrasında işte şu orta medyanın şu an için bir temas halinde. Eğer buradan bir hacimle dönüş alırsa evet burada bir pozitif uyumsuzluk yazar ve artık bize yeni yerleri verir. Ama yok ben düzelteceğim buralara kadar gelelim derse ya Rabbi şükür yani mutlu oluruz değil mi? Yani elimizde olmuş olsa da mutlu oluruz. Çünkü daha fazla hisse senedi alabilelim. Bence Göltaş'ta ileriki seviyelerde bizi çok güldürecek bir hisse senedi olur. Ege Pro'da profilde aynı şekilde burada düşen trendi kırma yerinde. Eğer burası kırılırsa ki 212 direnç 226'ya gideceğiz. Sonrasında atak bir şekilde 252'ye doğru yol alır. Ama eğer buradan tekrar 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 isterse de o ayrı bir şey. Onu da takip etmemiz gerekiyor. Videoyu da aslında çok uzatmayayım. Geçeyim şöyle. Güzel bir alım gelmiş. Artık buralar kırılsın arkadaşlar. Galata Wind tarafında ARDYZ bu şekilde. Her hisse senedine girmeyin. VBTYZ bu şekilde. Snika beklediğimiz ataklar gerçekleşiyor. İşte Yunsa'da böyle bir marj almıştık. Yunsa şu an 99.95'in altına kapanmış. Altta destek 92 olur. Buranın altına kapanması da biraz hisseyi yorar. 200 hareketli ortalamada Paseo direnç yani bekliyoruz. Birleşimde buradan çok güzel bir marj aldık. Yani harika bir şekilde bize %17 verdi. %17'leri severiz. Bu şekilde devam ediyoruz. Uzun vade zaten tutuyoruz. Kısa vadeli karlar da bizim için. Burada 3. golden seviyeye geldik. Anadolu Sigorta'da kazananları tebrik ediyorum arkadaşlar. Her düzeltmede tabii ki mesela Anadolu Sigorta için ne söyleyebiliriz? Şimdi bazı kağıtlar gitmiyor, bazı kağıtlar da çok gidiyor. Bu mesela burada 90'a kadar düzeltse bayılırım yani. Daha iyi olur. Daha aşağı gelmiş olması beni daha cezbeder. Gesan tarafı da yine aynı şekilde 69-70 yukarıda 76-90 da gitmiyor mesela. Algeo da buradan satış vermiş. Doğu Aras. Bu da arkadaşlar mesela bunu hangi vadede bakmışım? Ben bir şey çizmişim buna. Niye böyle bir şey çizmişim?
Evet, 4 saatlikte mi çizmişim? Ha, burada RSI kıracak mı ona bakıyorum. Bununla birlikte de yine burada da güzel bir yapı var görmüş olduğunuz gibi. Buraların üstünde kalması önce 80-65 sonra 87-50'yi güzel bir şekilde getirecek. Çok beğendiğim, daha önce spesifik olarak da video yaptığım bir hisse senedi. İyi yerlere geleceğini umuyorum. Trade amaçlı ben girip çıkıyorum. Şu an için elimde uzun vade yok. Açık bir şekilde söyleyeyim. Ama iyi bir hisse senedi olduğunu düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Ara ara gir çıklar yapıyoruz yani herkes gibi. Evet. Vakka pozitif. Lokman Hekim burada ikinci golden seviyeye geçtik. Artık 95'in üstündeyiz. 101 seviyesi direnç olacak. Litva'da bugün satış yemiş. Sonrasında hatta 2 3 2 yani. Burada ciddi satış yemiş ama bu güzel bir mum olmamış ama testere piyasası kesilebiliyor. Güzel güzel. Kötü bir şey yok. S&P 500 falan filan. Evet. Burada konuşabileceğimiz başka bir şey var mı? Gümüşü sormuştu. Şimdi arkadaşlar gümüş de nasıl değerlendiriyorsunuz bilmiyorum ama mesela ben borsa içerisinde QNB'nin gümüş fonu var. Oradan devam ediyorum. İşte burada tabii balon olabiliyor. Evet, şu şekilde bakabilirsiniz buna. Burada mesela gümüşün onsu 29.51 dolarmış. Bu ons 31.10 grama tekamül ediyor. Bunu buna böldüğünüzde çıkan sayı bak bir pay için 6,30'muş. Bu da size TL rakamını verecektir. Ne kadar çıkıyorsa bunu dolar TL'ye pay ettiğinizde. Burada da mesela gösterge net aktif değer mesela 192'ymiş. Şu anki piyasa değeri ne? 190. Hala mesela çok büyük bir balon yok. Hatta iskontolu gibi fiyatlamış. Bu bazen işte buradaki eder fiyatı işte 190 iken 195'lere gidebiliyor. Yani buralarda mesela değerlendirilebilir. Ama tabii ki başka bankalarda da bu gümüşü direkt alabileceğiniz bankalarda var. Oralardan da değerlendirebilirsiniz ya da fonlardan direkt alabilirsiniz. Bu şekilde düşünüyorum. Yani ben gümüş tarafında çok netim, pozitif düşünüyorum. Bu şekilde de bakıyorum. Sorulan bir hisse senedi şu an için yok. Herhalde evet. Evet. Piyasadaki beklentimiz ve duruşumuz bu. Yarın çok güzel bir şekilde de kapatabiliriz. Güzel haberler, güzel durumlar neticesinde ama şu an için dirençteyiz. Hafif. Yani buradan satış vermesi çok olağan, çok normal. Hiçbir problem yok benim için. Ama eğer burayı kırarsak bizim için çok başka yer. Onu söyleyeyim. O da çok çok önemli. Bakalım nasıl bir şekilde kapatacağız. En önemli şey burada 10.400 ya da 10.363 üzerinde bir kapanış yapmak. Tamam. Evet. Bu şekilde diyelim. Herkese selamlar diliyorum. Umarım yarın çok güzel bir gün olur. Herkese selamlar.